Bir görürsünüz. Dil boyu birincisi Çaner Aslan Antalya. Evet alkış yapalım pehlivanlar alkış. Allah Allah. İlla Allah. Muhammedun Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar. Allah derman versin. Küçük ee, orta büyük ayarı. Küçük orta büyük montajları çok. Asteriyanlı kahramanı görüşte oranı kuruyor. Sen de yüzün bana sen kona bu sabah kadar aç kuru Hasan evin olduğunu biliştir. Bu sene 2025 yılı tarihi